Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ömer. Bugün A B uyumlu sağlık pasaportu nasıl çıkartacağız? Bu aşı pasaportu Avrupa'da, Türkiye'de ve her yerde geçerli bir pasaport. Şu an ilk başta Hayat O S R uygulamasını açıyoruz. Şimdi burada hesaba geliyoruz. Pasaport numarasını eklememiz gerekiyor. Pasaport eklendikten sonra geliyoruz. Aşı kartı çıkartıyoruz. Yeni bir kart oluşturmamız gerekiyor. Çünkü pasaport numarası eklenmiyor. Yeni hesap oluşturduktan sonra şimdi buraya geliyoruz. Uygulamayı açıyoruz. İndiriyoruz ve ondan sonra e-nabız'a geliyoruz. Giriş yaptıktan sonra Covid on dokuz, burada aşı bilgileri, ondan sonra kart, aşı kartı, bildiğimiz aşı kart, pasaport numarası, T C kimlik numarası, birinci, ikinci doz. A B uyumlu sağlık pasaportu geldiğimiz zaman oluştur diyoruz. Oluşturduğumuz zaman ve bir ve iki dozu oluştur diyoruz. Bak buraya geldi. Görüntüler. Burada da ekle diyoruz. Ekleniyor. Şimdi kodu görmemiz gerekiyor. Bak buradaki kod. Kaydet diyoruz. Kaydet. Tamam. Bu birinciyi ekledik. İkinciyi de ekleyeceğiz. Aynı şekilde oku diyoruz. Okudu. Şimdi tekrar kodu yazacağız. Kaydet. Şimdi buraya geliyoruz. Burası cüzdanımız. Bak. Bir. Bu da iki. Bu şekilde kaydedildi. Bu şekilde pasaportumuz oluştu. Buradan eğer bir kişinin sorgulamak istiyorsanız başka bir kişi, üçüncü kişi ya da işte arkadaşlarım vesaire, buradan sorgulu yapıyorsunuz. Mesela ben bir deneyeyim. Bak. Geçerli bir sertifika falan filan, ikinci doz vesaire. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde oluşturuyorsunuz ve herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz.